Çekil kapının önünden.
Hamit Bey evde yok. O yokken giremezsin.
Başlatmayın Hamit Bey'inizden. Ben kızımı almaya geldim buraya. Çekil.
Giremezsin.
Şu odun kafan idrak etmedi mi daha? Abbas Demirkan geldi. Aç kapıyı, kızımı alacağım diyorum sana. Aç kapıyı.
Ne oluyor burada?
Şu kapıya yerleştirdiğiniz odunlar geçit vermiyor. Kızımı almaya geldim.
Çekilin önlerinden.
Hamit Bey'in kesin talimatı var. O yokken olmaz.
Size çekilin dedim. Sorumluluk benim. Bırakın da Demirkanlar bir an önce alıp götürsünler kızlarını.
Suhandan, kızım, iyi misin yavrum? Ha? Hadi topla eşyalarını gidelim. Hadi.
Gelmeyeceğim.
Kızım, bak niye gelmediğini biliyorum. Aklın sıra bize ceza kesiyorsun. Hadi gel konakta bütün cezalarını orada kes.
Gelmeyeceğim baba.
Yavrum, bak benim sabrımı sınama. Ne diyeceksen orada de hadi.
Anneme de söyledim. Orası benim evim değil.
Burası mı senin evin?
Değil.
E o zaman hadi yürü.
Baba anlamıyorsun. Ne orası ne burası. Hiçbir yer benim evim değil. Şu koca dünyada benim sığınacak bir çatım yok.
Yavrum senin koca bir konağın var. Sen Demirkanların kızısın. Anan var, ben varım.
Siz öyle sanıyorsunuz ama aslında yoksunuz baba. Ben burada tek başıma ağlarken neredeydiniz? Ben bebeğimin yasını tek başına tutarken sizin o konağınız da yıkıldı.
Evlat ne demek şimdi anladın değil mi? He? Senin burada için yanarken ben seni bırakıp gider miyim?
Ya baba yapmadığın şey mi? Beni bu cehenneme attın gittin, dönüp arkana bakmadın bile.
Suhandan beni delirtme.
Ya baba, çanta mıyım ben? Canın isteyecek koyacaksın, sonra gelip alıp götüreceksin.
Kızınız bizim konağın müptelası olmuş Abbas Bey. Kovsak da gitmeyecek herhalde.
Senin aklın yerinde değil, geleceksin benimle.
Ya yok değil mi? Yok, benim söylediğim hiçbir şeyin bir anlamı yok. Benim sesim sizin oralarda duyulmaz çünkü.
Yürü hadi.
Ya baba.
Bırakmam, yürü.
Tık tık tık. İçeri girebilir miyim?
Aa, e- evet evet.
Bak gördüğün gibi her zaman paldır küldür girmiyorum odana. E, bu dün için, bir de bugün sırrımızı sakladığın için.
Sen mi yaptın?
<laughs> Ay yok daha neler. Menekşe yapmış da senin sevdiğini söylüyordu. Duyunca kapıp geldim ben de.
İyi yapmışsın. Evet, sağ ol.
Şuraya koyayım mı?
Aa, evet evet bırakabilirsin.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oo, muhabbetiniz bol olsun oğlum. Ne oluyor burada?
Aa, bir şey yok anne. Ben çizim yapıyordum. Meliha da sütlaç getirmiş.
Latif çalışıyor kızım, görmedin mi? Hadi oyalanma.
Ne yaptım ki ben şimdi?
Anne.
Çizim yapıyor çocuk. Dikkatini dağıtma. Hadi git annenin yanına. Ayrıca senin ablan kayıp. Maşallah senin hiç umrunda değil.
İyi tamam giderim.
Kız! Bana bak Nevcan, sen benim kızıma mı çağırıyorsun kız?
Ülfet Hanım, ne olur üstüme gelmeyin.
He.
Gülecek, eğlenecek zaman değil onu diyorum. Konak yangın yeri. Acımız var.
He, duydum duydum, başın sağ olsun.
Kim ölmüş ki?
Ablam bebeğini kaybetti.
Aa.
Anlıyorum, acım var da. Benim bak, kızım kayıp sabahtan beri. Hasta kızım kayıp. Biz ne haldeyiz görmüyor musun sen? Bu kadar stres içinde iki tane genç birazcık böyle bir eğlenmişler. Genç bunlar, kanları kaynıyor.
Suhandan. Kızım, hoş geldin. Kızım yapma böyle ne olur. Üzme anneni. Suhandan. Yavrum.
Çok üzüldüm. Allah başka acı göstermesin yavrum.
O elleri tutmam ben babaanne.
Kızım, büyüğüm var karşında.
O eller beni o konağa gelin etti. O eller bana mutsuzluğu yakıştırdı. Korkarım ben. Bir daha tutmam bu elleri.
Hoş geldin kızım. Suhandan. Canım ne zaman geldin sen? Canım benim. Gel burada durmayalım. Benim odama geç. Ya Suhandancığım. Böyle yani. O zaman Azimet Hanım o evlilik sözleşmesini benim önüme koymamış olsaydı... Serhat abin ve yeğeninle şu an mutlu bir aile olabilirdik. Ama şu halimize bak bir de. Nikahımızı gizli tutuyoruz. Ben çocuğuma annenim ben seni diyemiyorum. Zümrüt'e de yazık. Bak sabahtan beri yok ortalıkta. Dağa taşa mı vurdu kendini kim bilir. Onun da hiçbir şeyden haberi yok. Yani oyun içinde oyunlar dönüyor burada.
Bizimkilerin oyunları hiç bitmez.
Yani benim yaşadıklarım da az buz değil. Ben de genç yaşımda Demirkanların o aile mahkemesince en ağır cezalara çarptırıldım.
<laughs> Onların istediği gibi yaşamak zorundayız değil mi? Ailenin adı lekeleneceğine ölelim daha iyi.
Canım benim. Yani senin yaşadıklarının yanında benimkilerin lafı bile olmaz tabii. Ya bakma dün yani bir ton şey yaşadık biz de ama hep aklımdaydı. Ya dedim ki neden? Yani bu kız ne yaptı da bu genç yaşta bunları yaşamak zorunda kaldı? Ya kusura bakma ben böyle döküldüm. Ama bak sen böyle benim laflarıma bakıp da ailene cephe alma. Yani eminim onlar da böyle olsun istememişlerdir.
Onları bana karşı korumak zorunda değilsin. Bize yaptıkları ortada. Hayatlarımızı mahvettiler bizim.
Canım benim. Varlığın öyle kıymetli ki benim için. Bak ama sana bir şey diyeceğim. Bir dost tavsiyesi gibi düşün bunu, tamam mı? Susma artık Suhandan. Sana dayatılan hayatı yaşamak zorunda değilsin. Eğer buraya gelmek istemiyorsan seni kimse buraya zorla getirememeli.
Haklısın. Bu sefer susmayacağım. Onlar nasıl benim hayatımı zehir etti? Ben de aynısını onlara yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.